Ne oldu lan? Ha, tamam. Kayıttaymışız lan. Ha, tamam. Ne oluyor lan? Ha, tamam. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynayacağız. Arkadaşlar yeni bir seri başlatıyorum. Kerem'in görevi diye. Yani e, şu an işaret aklıma geldi. İşaretini aldı ya. Şunu. Lan. Boşu boşuna. Neyse arkadaşlar bir maça girelim. Ben boş boş konuşmayayım. Konuş Yağmur, konuş. Konuş konuş. Arkadaşlar gördüğünüz eksi artı nasıl alırsınız? Ben kurala girdim ki Kur'u niye düşürdüm ki ben şimdi mal gibi. Ben şurada bir hareket edeyim. İşte arkadaşlar böyle yavaş yavaş don, don. Sonra bir bakıyorum ölmüşüm. Ha, tamam ben ölmemişim daha. Böyle arkadaşlar aksaklıkla ananı. Arkadaşlar yanında tam boğa varmış. Lan ne oluyor? Düzeldi biraz ya. Of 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 of. Lan ne oluyor? Neyse ya. Ee, evet arkadaşlar. Yağmur düzgün ya.
Tamam, ben oynayayım, sen konuş.
Hayır öyle bir şey yok. Videonun sahibi benim ben.
Ben yenerim.
Neyse arkadaşlar El Primo'yla hatta Kerem'in görevi yazacaksınız. Lan oğlum ya.
Bak şu.
Ne işaret?
Neydi? Neyse hatırlamıyorum arkadaşlar. Kerem'in görevi başına kare gibi koyacaksınız ama adını unuttum bu işaretin. Neyse koyarsanız olur. Boş ver. Şimdi Yağmur ver benim görevimi. Allah.
Hmm. Gelmiyor.
Hızlı seç Yağmur ya.
E, bunu değil.
Hadi hadi. Tamam arkadaşlar, Jackie'yi seçti. Bir de Killer Dragon'un gönderdiği bir tane challenge vardı. Onu da yapacağım. Tek hesaplaşmada birinci olamazsan yirmi kupa düş diye. Aslında hiç yemedi ama neyse. Yani o challenge'ı keşke almasaydım. Bir de düzeltmiş. Normalde o üçüncü olacaktı. Ya da ikinci. İkinci veya üçüncü olurdum da. Yani birinci biraz zor ya. Başta kendimi çok zorlamam gerekiyor. Jackie ile ben şimdi ne yapayım Yağmur? Onu söylesen bana.
Dört tane adam öldür.
Yuh Yağmur, zaten dört tane adam kalmadı ki.
Üç tane.
Bekle. Tamam tamam. Dört tane öldürebilirim galiba, bilmiyorum. Şu an öldüremem ama. Başka bir görev ver. Değişik bir görev. Ya zaten bunlar klasik.
Tamam.
Dört tane adam her türlü öldürebilirim istesem de. Şimdi hiç dalmadım.
Üç tane.
Üç, üç tane adam kalmadı ki hiç.
O zaman iki tane.
İki tane. Sadece iki tane adam kalmış. Yapamazsam ne olur? Bilmiyorum. Yapamam. Bu bu çalışmalara özel yapamazsam bir şey yok. En son arkadaşımın challenge'ını alacağım. Ya oğlum bu nasıl bir donma ya? Valla. İnternet sen ne yapıyorsun? Evet. Ya bence birinci oldum. Oğlum ben bu challenge'ı çok salladım. Ama kardeşimin önceden verdiği bir challenge, önceden vermediği bir challenge olunca böyle programsız oluyor. Ben ne yapacağımı bilmediğim için böyle oluyor arkadaşlar. Yani birinci olsam olur mu Yağmur? Ha? Tamam. Tamam diyor. Hatta konuşabilir. Konuş Yağmur. Bu bana tim çekiyor. Tamam tim tim tim. Ama birinci de olamam ki. Neyse boşver.
Satacak zaten, ben onu biliyorum. Her türlü. Ha tamam, onlar ölsün. Lan ne sen ne yap? Aa, birinci oldum lan. Evet arkadaşlar, birinci oldum. Vallahi ben mükemmel bir oyuncuyum ya. Şimdi diğer challenge'ımızı alalım.
Ne bileyim.